yapmam ama şu anda bir mağaraya doğru yüzlerce metre iniyorum. Yerin tam olarak 5 kilometre derinliğinde. Ve hoşumuza gitsin ya da gitmesin arkadaşlarım ve ben iner inmez. Önümüzdeki 7 gün boyunca buradan mahsur kalacağız. Ah, ah, bu şimdiye kadar yaptığım en korkutucu şey olabilir. Öncelikle halatla indiğimiz yerden uzaklaşmamız gerekiyor. Neden? Fırtına çıkarsa tüm bu alanı su basabilir. Okyanus gibi dolabilir ve hepimizi boğabilir. Yani ana kampımızı kurmak için mağaranın derinliklerine gidiyoruz. Burası fenaymış. <laughs> Dostum burası farklı bir dünya gibi. Mağara girişi güzel görünse de görünüş aldatıcı olabilir. Henüz bilmiyorduk ama önümüzdeki 7 gün hayatımızın en zor günleri olacaktı. Buraya gelmemeliydik. Tamam birkaç saate hava kararacak ve kamp kuramazsak mahvoluruz tamam mı? Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Sadece kamp kurmak için düz bir yer arıyoruz. Mağaranın ağzına girdiğimiz zaman bizi herhangi bir su baskınından koruyacak kadar yüksek bir alana rastladık. Yani kamp için mükemmeldi. Mükemmel abart oldu. Yeterince iyi. Daha uygun. Kamp için yeterince iyi. Birinci günün kalanını bırakılan malzemelerimizi alarak geçirdik. Bu çantaların her biri 36 kilo. Çekimlerde de gördüğünüz gibi yaklaşık 4 saat sürdü. Buradan inmek çok zor. Her şeyi ana kampımıza götürdük. Tamam. Etrafa biraz ışık koyduk. Malzemelerimiz nihayet ana üstümüzde. Kamerayı şuraya çevirir misin? Resmen zifiri karanlıktayız. Bütün gün uğraştık. Kamp alanı için basit şeyleri kurduk. Halatları asmak için delikleri açtık. Halata tutun, kendini yukarı çek. Galiba halatlar hamakları destekleyebilecek. Ve hayatta kalma rehberimiz Joel'un yardımıyla hamaklarımızı astık. Bu ince halat hamağımı tutabiliyor mu? Evet. Biraz yemek yedik ve çok soğuk bir geceye hazırlandık. Yalan olmasın hamak düşündüğümden çok daha rahatmış çocuklar. Hey! <laughs> Tanrım, gerçekten büyük. Kafam neden bu kadar büyük dostum? Bu ara iki buçuk kilometre derinliğinde ve biz de girişte kamp kuruyoruz. Yarın bir sürü keşif yapacağız. Uyuyabildiniz mi? Berbattı. Uyumadım. Çok şaşırtıcı bir ortam. Mağarada sürekli üstümüze su damlıyor. Biz de üzerimize muşamba örtük ama su hala hamaklarımıza damlıyor. Bir fikrim var. Barınağımızı gerçekten sağlam yapalım. Burada uyurken kuru kalmak için muşambaları birleştirelim derim. Sen gerçekten daha iyi. Ben sadece iyisin. youtuber değilim, tamam mı? Hamamın olduğu yere bakın. <laughs> bu şaka mı uyanınca burayla karşılaştık. O sırada fark etmemiştik ama bu delik neredeyse 12 metre derinliğindeydi. Bu yüzden Sean ve ben süper muşamaya başlarken Mac ve Carl bu deliğin ne kadar tehlikeli olduğunu görmeye gitti. Şu hamamı görüyor musun? Orada uyumuştum. Şuraya baksana. Her şey aynı göründüğünden bu mağarada bizi takip etmek oldukça zor. Bu haritada ara üstümüzü ve ne kadar uzaklaştıklarını görebilirsiniz. Pekala Mac burası derinmiş. Dostum bu çılgınlık. Bizimkiler rastgele keşif yaparken ben ve Sean kamp üzerinde çalışmak zorundayız. Burada neden uyku tulumu var? Aa, çünkü idrar gibi kokuyordu. Oh. İlk ders uyku tulumlarınızı kiralamayın. Niye uyku tulumu kiraladık ki? Aa. Niye tulumları kendimiz almadık? <laughs> Büyük bir muşamba oluşturmak için hepsini birbirine bağlıyoruz. Bu halata da biraz fazla güvendim galiba. Bu arada Mac ve Carl hala delikteydi. İnanmıyorum. Ve sonunda dibe ulaşmayı başardılar. Eee! Kampta işlerimiz vardı. Ne kadar tehlikeli olduğunu görmenizi istedik. Düşmeyin yeter. Beceriksiz olmayın. Aa, tamam. Geri dönmeleri gerekmesine rağmen Kar ve Mac ne kadar derine inebileceklerini görmeye çalıştık. Burası inanılmaz bir yer. Sence nehirden geçebilir misin? Ama ikisinin de bilmediği bir şey var. Bu nehir aslında tüm mağara boyunca akıyor. Yani içinde biraz zaman geçireceğiz. İşte buradalar. Tam zamanında. Yemek yaptınız değil mi? Elbette yaptık. Ne yaptık? <laughs> Yeni evimiz değil mi? Aynen yani. öyle. Artık çatımız var. Şuna baksana. Yalan olmasın gayet ve iyi olmuş. Ve ateş şukurunu bulduğumuz bu küçük yere taşıdık. Sizce nasıl? Daha sıcak. Çok rahat. Bu kayalar ısıyı buraya hapsediyor ve yukarıdaki kayalardan gelen idrarı engelliyor. Bu idrar değil. Ne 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 peki bu? Bilmiyorum yağmur falan olabilir mi acaba? Ama yağmur değil işte sadece kaya. Yukarı bak bulutları görüyor musun? Hayır. Kayaları görüyorsun. Yağmur değil yani. Kaya idrarı. Kaya idrarı evet. Kaya idrarı tamam. Tamam kaya idrarı dedik. Çok daha kuru bir uykudan sonra hayatta kalma uzmanımız Joel'un mağaranın sonuna kadar yardım etmesini istedik. Mağara! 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 Mağara. Mağara. Bakalım ne kadar derine inebileceğiz. Şimdi altınız olsun. Hala bu devasa mağaranın başındayız ve amacımız sonuna kadar gitmek. Elbette ölmeden. Ay canına, burası biraz dikmiş. Daha hiçbir şey görmedim. Mağaranın derinliklerine gidiyoruz. Pekala çocuklar cesaretinizi toplayın. Burası biraz dar. Aslında sığacağımı hiç sanmıyorum. Mağara keşfinin ilginç bir yanı var. Bazen kayalardaki çatlaklara zar zor sığıyorsunuz. Olamaz burası çok dar. Ama sonra devasa bir yere çıkıyorsunuz. O kadar büyük ki tamamını görebilmek için bunu yaptık. Yok artık. Şimdi gerçekten görebiliyorum. Bu harika. Fişek çok parlakmış. <laughs> Şuranın güzelliğine baksanıza. <laughs> O kadar parlak ki bakamıyorum. Kör olmuş gibiyim. hayır. Aa, hayır. Sonradan düşündük de galiba bunu en etkili şekilde kullanmadık. Yolu göster ve böylece devam ettik. Rahat olun üstte tutunacak iyi bir yer var. Mı? Ve bir ayağını buraya koyabilirsin tamam mı? Evet, buraya, evet mükemmel. Joel gelmiş geçmiş en iyi mağara evet. <laughs> Henüz kimse ölmedi yani. Pekala millet, işler burada ilginçleşiyor. Ne? Bu da ne? Bu noktadan sonra dalış kıyafetleri. Biraz yüzüceğiz Dün Mac ve Carl bununla ilgili şakalaşıyorlardı Ama Mara macerasının geri kalanı dondurucu bir nehirde geçecek İnanmıyorum bu delilik Hipotermiye girmemenin tek yolu dalış kıyafetleri Bunu neden yapıyoruz? Hayatta bir kez yaşanabilecek bir deneyim Çünkü yaptıktan sonra ölüyorsun Mara'nın sonlarına kadar ulaşmak için bu nehre atlayıp Kayadaki bu küçücük delikten akıntılarla savaşmamız ve dikkatlice ilerlememiz gerekiyor Acele etmeyin ayaklarınızı biraz arkaya itecek Tamam nehre giriyorum Duvarın, duvarın kenarından gidin. Havuz gibi. Yaparsın Jimmy. Ah! Sığdığımdan emin değilim. Jimmy, kendini sudan çıkarmanı istiyorum. İnanmıyorum. Olayın inanılmaz yanı şu. Çok soğuk buz gibi suya tamamen daldığınızda kayalara tutunmak inanılmaz derecede zorlaşıyor. Ah, Ha, gerçekten çok korkunç. Me Karl gidelim. Sen yaparsın. Kanka. Sen yaparsın. Devam et. İnanılmaz bir hızda akıyor. Ve bu engel zor olsa da ileride olacakların yanında bir hiçti. Başardık. Mara, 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 Mara. çocuklar. Şu anda yüzde onunu tamamladık. Yani keşif gezimizde hala başlarda sayılırız. Sonra ulaşmak için iki kilometreden fazla yolumuz kaldı. Gördüğünüz gibi bu mağarada 7-24 yağmur yağıyor. Bu yüzden takılmak ve ıslanmamak için rahat bir yer yapıyor. Bunları ben yapmasaydım nasıl görünürdü merak ediyorum. Eminim ıslak kayanın üzerinde dip dibe uyuyor olurlar. Vücudumuz ıslakken hareket etmeye devam etmemiz önemli. Tamamdır. Sıcaklığımız hızla düşecek. Neden bu kadar zor? Ee, en kötüsü de burada ne kadar gidersek Kampa dönüş yolunda da o kadar bir sonraki engelimiz suyun dışında olabilir ama bu geçmemizi hiç kolaylaştırmıyor. Bu örümcek ağ mı? Örümcek. Örümceği göremiyorum. Yani ah. muhtemelen üzerimizde. <laughs> Üzerinde. Sizden baktım artık. <laughs> bu mağara Mr. Beast videosu gibi. Ne kadar ileri gidersen o kadar zorlaşıyor. Dürüst olayım, yol olmasaydı burada ölürdüm. <laughs> ve üç saat sonra Joel'un bize kötü haberleri vardı. Su çok yükseldi ve çok uzun süredir yoldayız. Bugünlük geri dönüp kampa gitmemiz gerekecek. Kabul etmiyorum. Güvenlik uzmanına karşı çıkamazsın. Kabul etmiyorum. Yani kabul etmemek şansımız yok. Galiba çekim yaparak ve işaret fişekleriyle oynayarak çok harcadık. Ve şimdi yeniden başlayıp bu görevi başka bir gün yeniden denemek zorundayız. Şu an geri döndük. Uuu! Biz yokken ne yaptın? Umarım artık kimse ıslanmaz. Bu tür ışıklar getirdiğimizi bilmiyordum. Evet harikalar değil mi? Maalesef bugün mağaranın yüzde yirmisini geçebildik. Ama söz veriyorum. İleriki günlerde bu mesafeyi kat edeceğiz. Pek sanmıyorum. Mümkün değil. Dördüncü gün dinlenebiliriz ve beşinci gün mağaranın sonuna kadar gitmeyi deneyip ne olduğunu görebiliriz. Beşinci gün çok eğlenceliydi. Yarın görüşürüz millet. Mağarada geçirdiğimiz üçüncü berbat gecenin ardından ertesi sabah aklımızda tek bir şey vardı. Sıcak bir duş şu anda hayatımı kurtarabilir. Evet duş almak harika olurdu. Üç gündür duş almadım. 4 gündür. Tahmin edebileceğiniz gibi mağarada duş almak kolay değil. Nehir yatağına güvenli bir şekilde ulaşmak için halatla indiğimiz yere yürümek zorunda kaldık. Aa, i̇nanmıyorum! inanmıyorum. Beynimi hissediyorum. Benim hiç böyle hissetmemiştim. Alnım soğuktan dondu. Kafamızı kurutmak için drone'u kullanalım. Gel buraya. Dur, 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 dur. Gerçekten gel. işe yarıyormuş. Evet çalışıyor. Drone varken fön makinesini kim ne yapsın? Kuruduktan sonra yolculuğumuzu planlamak için Joel'la konuştuk. Bu nedir Joel? Bu mağaranın haritası. Geçen sefer hızlı akan su yüzünden durmak zorunda kaldık. Ancak ancak yavaşlıyor. Yarına kadar mağaranın sonuna ulaşma şansımız olabilir. Bu oh, harika olacak. Öncelikle dünkü akıntılardan bazılarını geçeceğiz. Devasa uçurumlardan atlayacağız ve sivri kayalardan kaçınacağız. Eğer bütün bunları aşabilirsek sonunda güzel ateş böceği odasına ulaşmış olacağız. Bize nasıl göründüğünü söyleme. Sürpriz olsun istiyorum. Sence yapabilir miyiz? Oo, böyle sorulara gerek yok. Hepimiz başaracağız. <gülüyor> <gülüyor> Yarının planını iyice belirledikten sonra dinlendik ve enerjimizi kazanmak için festival'lı bisküvi alsın. Hazırladık. Afiyet olsun. Yaşasın. Joel ilk festivalı bisküvisini yemek üzere. Tamam Joel dürüst ol. Bu çok iyi. Joel onaylıyor mu? Joel onaylıyor. Neden bu çikolatayı daha önce çıkarmadık ki? 10 kat daha eğlenceli oldu. Millet bakın. Fissibles'la daha önce bisküvi denemediyseniz gerçekten kaçırdığınız çok şey var. Yarın mağaranın tamamını keşfedeceğiz. O zaman görüşürüz. Elimizden geldiğince uyumaya çalıştık ve yarın mağaranın sonuna yapacağımız yolculuğa hazırlandık. Hayatımın en tehlikeli yolculuklarından birine çıkıyoruz. Üçüncü günkü deneyimimizle ve çekime daha az odaklanarak çok daha hızlı ilerleyebildik. Bu su buz gibi. Tıpkı geçen günkü gibi. İşte böyle, sakin. Ve hayatta kalmada şansımızı artırmak için Jola olarak bir hayatta kalma uzmanı daha getirdik. Burası üçüncü günde durmak zorunda kaldığımız yer. Ne durumdayız? Zaman konusunda çok daha Arkamız iyiyiz. Arkamız zifiri karanlık. Nereye gideceğiz? Bu alan daralıyor. Aha. Akıntı güçlü. Bu yüzden duvarları kullanıp tırmanarak ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Aa, olamaz. İlk kayaya atla. Köşede tutunabileceğin birkaç sağlam kaya daha var. Hah! Burası çok karanlık. Aşağıda bir şey yok. Ayaklarım şu an yere değmiyor. Yere ulaşamadığımız için eğer şimdi bırakırsak tam altımızdaki güçlü akıntı tarafından sürüklenebilirdik. Joel ne yapıyoruz? Eğer yapabilirsen şurayı tutabilirsin. Tamam. Burası Bereye sağlam. Buraya gittiğimi bile göremiyorum Akınsa Joel. Akıntı beni sürüklüyor. Nasıl yapacağım? Yaparsın yaparsın. Orayı geçmen gerekiyor. Ve daha kolay olacak. Buraya mı yani? Evet no. deliğe. Oh. Ah. Evet Tebrikler. Bu Tebrikler. şimdiye kadar yaptığımız en çılgın şey olabilir. Mağarada hiç olmadığımız kadar derinlerdeyiz ve şimdi ilk ciddi engelimize yaklaşıyoruz. Kısacası su dolaşım halinde. Düştüğün zaman seni dibe götürüyor ve orada tutuyor. E, yani düşersek ölür müyüz? Evet. Tamam. Ölüm riski var yani. Yani ben böyle bir şey olacağını hiç bilmiyordum ama. Aferin. Evet. Şimdi ayağımı buraya mı koyayım? Evet. Doğru. Tamamdır. Ah. Evet. Mağara keşfi düşündüğümden çok daha zormuş. Bu nehir gerçekten çok güçlü tüm mağarayı oluşturmuş. Ufak bir bilgi. Mağara kadar güçlü değiliz. Normal biri kadar bile güçlü değilim. Neyse ki bu keşif gezisini Karl yerine gerçek bir yenilmez olan Joel yönetiyor ve ne kadar uzman olduğunu kanıtlamak için gerçekten uçurumdan atlayarak bize hava attı. Yok artık. Çıldırmışsın sen. Başka kim biraz çılgın? Eminim içinizden biri yapabilir. Ben çılgınım. Bunu yapmak istediğine inanamıyorum. Neden bahsediyorsun? Yapacağım işte bebeğim. Hadi Joel. Hadi rastgelemek. Jimmy'nin bana yaşattıklarından sonra bu pek korkutucu gelmedi. 3-2-1 <laughs> İşte böyle. Hayır. Deneyecek devam etmeliyiz yoksa sonuna varamayız. <laughs> İnanmıyorum. Nehrin aşağısına mı gidiyoruz? Neden hep akıntıyla uğraşıyoruz? Akıntı beni sürükleyebilir. Bırakayım götürsün. Suyun altında keskin kayalar var. Göremezsiniz. Adımlarınıza dikkat etmelisiniz. Aman tanrım. Yine derinleşiyor. Yapamam. Ayaklarımı bir yere basmam gerek. Ve keskin kayalar yeterince zorlu değilmiş gibi. Attığımız her adımda... Oh. Yo, dostum hiçbir şey göremiyorum. Çok korkunç. Mağaralar daha karanlık. Daha dar. Ve acımasız hale geldi. Ve artık <laughs> bitiş çizgisine ulaşıp ulaşamayacağımızı sorgulamaya başladık. <laughs> Ha. Bu çok yorucu. Bana daha da zorlaşmak üzere ve size göstermem gereken bir şey var. Çal çantanı verir misin? Teşekkür ederim. Ne taşıdığını biliyor muydun? Ne taşıyordum? Yepyeni Mr. Beast Lab Swarms. Dürüst olacağım millet. Gördüğünüz gibi son 5 saattir yaşadıklarım yüzünden şu anda size bunu anlatacak halim kalmadı. Bu videoyu çektikten bir ay sonra bir mağara seti inşa ettim. Gelecekteki Jimmy isimliğimi taktım ve anlattım. Merhaba ben gelecekteki Jimmy ve size yepyeni oyuncak serimden bahsedeceğim. Mr. Beast Lab Swarms. Bu koleksiyon yapabileceğiniz 119'dan fazla benzersiz tasarımlı karakter içeren bir oyuncak serisi. Hangi karaktere sahip olduğunuzu öğrenmek için tüpe su döküp çalkalıyorsunuz ve swarmları böylelikle görebiliyorsunuz. Ürünü göstermek için swarm tüpünün gerçek boyutlu dev bir versiyonunu yaptım. Şimdi tüpü suyla dolduralım. Bu kadar suya gerek yok aslında. Dev tüp olunca böyle oluyor. Tamam. Şimdi suyla dolu olduğuna göre Mac biraz çalkalasın. <laughs> yeterince çalkalandı mı? Sanırım yeterince çalkalandı. Sonra suyu döküyoruz. Buyur sen dök ve sudan hangi iki swarm'un olduğu çıkacak. Bu en nadir olanı. Hyperchrome. Sadece bin tane mevcut. Joel alabilirsin. Bu da sende kaldı. Karla kalmadı. Sadece iki tane var. Sadece Swarm'larla yetinmedik. Ayrıca bu kutularda olan aksiyon figürü panterleri yaptık ve tıpkı Swarm'lar gibi aldığınızda havalı bir şekilde çıkan mutasyonu da ekledik. Nereden satın alabilirim? İyi ki sordum. Mr. Beast'in lab oyuncakları artık dünyada oyuncak satın aldığınız her yerde mevcut. Hepsini bulabilirsiniz. Gidip bir deneyin derim. Ve arada biraz daha acımasız yürüyüşün ardından sonunda ateş böceği odasına ulaştık. Dostum buna değse iyi olur. Pekala ekip. Ah. Ateş böceği odasına hoş geldiniz. Vay be! Hadi canım. Bu inanılmaz. Kanka dünyada değiliz sanki. Burada gördüğünüz tüm ışıklar biyolüminesans yapan küçük ateş böcekleri sayesinde oluşuyor. Burası Samanyolu galaksisine benziyor. Vay canına. Bu manzarayı görünce doğrusu yolculuğun değdiğini düşündüm. Ateş böceklerine ulaşarak çabamızın karşılığını alsak da yolculuğumuz hala bitmemişti. Çünkü ana kampa geri dönmemiz gerekiyordu. Neredeyse 6. gün. Geri dönmediler ve çok yorgunum. Uyuyabilecek miyim bilmiyorum. Uzun süredir dönmemeleri beni endişelendiriyor. Geri dönüş yolculuğu çok daha kolay çünkü akıntıyla birlikte yüzüyoruz. Şimdi yolculuğu zaten gördüğünüz için dönüşü hızlandıracağız. Ama ciddiyim, bütün bu yolculuk çok uzun sürdü. Kampa ulaşmadan önce 6. güne girdik. Şam <laughs> Ne haber millet? Endişelenmeye başlamıştım. Altıncı günümüz kutlu olsun. Altıncı gün hadi bakalım. Sadece ateşin yanında ısınıp biraz yemek yiyebilecek enerjimiz kalmıştı. Oldukça maceralı bir gündü. Yarın görüşmek üzere. Veya daha sonra. Bugün altıncı gün. Belki bugün ha, bilemiyorum. Dayanılmaz derecede uzun yolculuğumuzdan fiziksel olarak mahvolmuş olmama rağmen ne yaparsam yapayım uykuya dalmakta gerçekten zorlanıyordum. Hmm. Tam yedi gün hücre hapsine girdim, 7 gün diri diri gömüldüm, yedi günde salın üzerindeydim ve dürüst olacağım bence bu hepsinden daha zordu. Sürekli ıslaktım ve üşüyordum. Vücudumu sürekli sert kayalara çarptım ve canım oldukça yandı. Kısacası mağaranın yüzde berbattı. Ama aramızda kalsın tabii. Cemil, baksana, gol, beni görebiliyor musun? Aa, aa. Dünyanın en parlak el feneri. Ama arada eğlenceli anlarımız da oldu yer altında 90 metrelik akıntılarda ilerledik. Ekiple beraber hamaklarımızda eğlendik. <laughs> Çektiğimiz çileye de değdi ve sıkı dostlar olduğumuz için... Balina sesi çıkaralım. Bu oldukça ıslak, fena soğuk, kayalık, berbat mağara bir anda hayatımızın en güzel gezisine dönüştü. Her şey toplanana kadar buradan hiçbir yere gidemeyiz ve her şey dediğim zaman her şeyi kastediyorum. Hadi buradan çıkalım. Ve mağaranın ağzına döndükten sonra orası çok güzel görünüyor. Joel için bir sürprizimiz daha var. Gitmeden önce Joel teşekkür mahiyetinde sana 50 bin Yeni Zelanda doları veriyoruz. Yani ölmesine izin vermediğin her kişi için 10 bin dolar. İnanmıyorum. Çok teşekkür ederim Jim. Seni hadi gidelim Joel. Madem <laughs> bunu da hallettik gidelim hadi. 7 <laughs> uzun günden sonra nihayet gidiyoruz. Hepinizi seviyorum.